Merhaba, ismim Aslı. Yaşadığım yerde yaz ayları sıcak ve kurak, kış ayları ılık ve yağışlı geçmektedir. Yaşadığım yerde ovalar geniş yer kaplamaktadır. Buna göre Aslı'nın yaşadığı bölge için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Tarımsal üretime uygundur. Elbette Aslı'nın yaşadığı yer yaz aylarının sıcak ve kurak, kışın ise ılık ve yağışlı geçtiği için tarımsal üretime uygundur. Tarıma bağlı mesleklere ihtiyaç duyulur. Çünkü kış, kışın ılık geçmekte, yağışlı geçmekte, yazında sıcak geçmektedir. Doğal olarak tarım bu bölgede yaygın olarak yapılan bir meslek grubudur. Yaz yağışı istemeyen ürünler yetiştirilir. Görüldüğü üzere yaz aylarında sıcak ve kurak, yani yazın yağış istemeyen ürünler yetiştirilmektedir. O zaman biz C seçeneğine de ulaşırız. D seçeneğinde ülkemizin kuzeyinde yer alır. Ülkemizin kuzeyinde Karadeniz bölgesi vardır. Ülkemizin bu, kuzeyinde bulunan Karadeniz bölgesinde kış ayları ılık ve yağışlı geçer. Ancak yaz ayları sıcak ve kurak geçmez. Doğal olarak sorumuzun cevabı D seçeneğidir. Kındıra Köyü Bolu merkezine on üç kilometre uzaklıkta bir dağ köyüdür. Köyde halkın geçim kaynakları tarım ve hayvancılıktır. Karadeniz ikliminin etkili olduğu köyde ormanlar geniş yer kaplar. Bu nedenle köyün bir diğer ekonomik faaliyeti ormancılıktır. Bu bilgilere göre aşağıdaki çıkarımlardan hangisine ulaşılabilir? Doğal faktörlerin ekonomik faaliyetler üzerinde etkisi bulunmaktadır. Elbette Kındıra Köyü'nün bulunduğu yer insanların geçim kaynaklarını etkilemiş, insanlar tarım ve hayvancılık yapmışlardır. Doğal faktörler ekonomik faaliyetleri etkilemiştir. A şıkkına ulaşabiliriz. B şıkkında insanlar ekonomik faaliyetleriyle doğayı yok eder. Metnimize baktığımız zaman doğanın yok olmasıyla ilgili bir durum söz konusu değildir. Kırsal bölgelerde sanayi diğer ekonomik faaliyet kollarına göre daha gelişmiştir. Metnimize yine baktığımız zaman kırsal bölgelerdeki sanayinin ekonomik faaliyet kollarına göre daha geliştiğini söylememiz mümkün değildir. İklimin insan yaşantısı üzerine etkisi bulunmamaktadır. Oysa metnimizde bulunduğunu ifade etmekte. O zaman D seçeneğine de ulaşamayız. Sorumuzun cevabı A seçeneğinde bulunan doğal faktörlerin ekonomik faaliyetler üzerinde etkisi bulunmaktadır olmalıdır.
Yaz mevsiminin uzun sürdüğü denize kıyısı olan yerler turizm faaliyetleri için elverişlidir. Buna göre haritada sembollerle gösterilen merkezlerin hangisinde yaz turizminin fazla geliştiği söylenemez? Görüldüğü üzere ülkemizde yaz turizmi yaygın olarak yapılmaktadır. Ülkemizin Ege bölgesi, Akdeniz kıyıları, yine Akdeniz kıyıları yaz turizminin yaygın olarak yapıldığı yerlerdir. Ancak Karadeniz bölgesinde yaz turizminin yaygın olduğunu söylememiz mümkün değildir. Doğal olarak sorumuzun cevabı B seçeneğidir. Yaşadığım yer bundan otuz yıl önce küçük bir sahil köyüydü. Uzun ve temiz sahil şeridi, sıcak yaz günleri, doğal ve tarihi güzelliği yatırımcıların dikkatini çekti. Önce küçük pansiyonlar, ardından da büyük oteller açılmaya başlandı. Günümüzde gerek yerli gerekse yabancı binlerce turisti ağırlıyoruz. Ahmet Bey'in bu anlatımına göre yaşanan bu değişimin bölge üzerindeki etkileri için yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Yeni iş kolları oluşturur. Elbette pansiyonlar ve büyük otellerin kurulması aşçılık, garsonluk gibi yeni iş kollarının oluşmasını sağlar. Nüfusu artırır. Elbette burada çalışan insanlar ailelerini de buraya getirecekler. Veya buraya gezmek, görmek için insanlar turist olarak buralara gelecekleri için nüfus da artar. Kültürel etkileşim sağlanır. Buraya gelen turistler kendi kültürlerini gelip buradakilere, buradan öğrendiklerini de gittikleri yerlere götüreceklerdir. Örneğin yemek kültürü bunlardandır. Doğal olarak üç de cevaplarımız arasında olacağından sorumuzun cevabı D seçeneğidir. Yaşadığım yer bundan otuz yıl önce küçük bir sahil köyüydü. Uzun ve temiz sahil şeridi, sıcak yaz günleri, doğal ve tarihi güzelliği yatırımcıların dikkatini çekti. Önce küçük pansiyonlar, ardından büyük oteller açılmaya başlandı. Günümüzde gerek yerli gerekse yabancı binlerce turisti ağırlıyoruz. Bölgede yaşanan bu değişim hangi alandaki meslek ihtiyacını artırmıştır? Görüldüğü üzere bölge turistin, turizm açısından gelişen bir bölgedir. A şıkkına baktığımız zaman turizm, B'de sanayi, sanayi ile ilgili bir durum yok. C'de tarım, tarımla da alakalı ya da hayvancılıkla da alakalı herhangi bir durum söz konusu değildir. Uzun ve temiz sahil şeridinin olması, sıcak yaz günlerinin olması, doğal ve tarihi güzelliklerinin olması bölgeye turistlerin gitmesini sağlayacaktır. Doğal olarak sorumuzun cevabı A seçeneğidir.
Yaşadığım yer bundan otuz yıl önce küçük bir sahil köyüydü. Uzun ve temiz sahil şeridi, sıcak yaz günleri, doğal ve tarihi güzelliği yatırımcıların dikkatini çekti. Önce küçük pansiyonlar, ardından büyük oteller açılmaya başlandı. Günümüzde gerek yerli, gerekse yabancı binlerce turisti ağırlıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi Ahmet Bey'in yaşadığı bu bölgede yaygın olan meslekler arasında yer almaz? A şıkkında animatörlük. Animatörlük demek, gezmeye, görmeye gelen özellikle turistlerin eğlenmeleri için sahil bölgelerinde, turizm bölgelerinde onların dinlenip eğlenebilmeleri için çalışan meslek grubudur. Tercümanlık, tercümanlık ise bir dili bilen ve o dilin çevrilmesini sağlayan kişilerdir. Tur rehberliği zaten gezilecek, görülecek olan yerleri gösteren kişiler, o bölgeyi anlatan kişilerdir. Teknikerlik ise teknik işler yapar. Ahmet Bey'in yaşadığı bölgede yaygın olan meslekler arasında yer almayan teknikerliktir. Teknikerlik sanayi faktöründe, sanayi kolunda çalışan kişilerdir. Doğal olarak sorumuzun cevabı D seçeneğidir.